Arkadaşlar merhaba, Esra Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok minnoş bir tarifle <laughs> karşınızdayım arkadaşlar. E, dört ayaklı bir kedi yapmayı gerçekten çok uzun zamandır istiyordum. Sizlerin de gerçekten çok fazla yoğun talepleri vardı. Özellikle Instagram'dan Esra Hanım lütfen dört ayaklı bir kedi yapar mısınız diye. E, uzun zamandır istiyorum. Kısmet bugünlereymiş. E, ben çok beğendim. Çok güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. E, dilerseniz iplerinden bahsetmek istiyorum. E, hangi e, marka ip kullandığım arkadaşlar merak ediyorsanız yorumlara yazın. Ben şimdi burada marka vermek istemiyorum çünkü şöyle. Şu an ip fiyatları çok fazla e, yüksek, fahiş rakamlar. Hani herkes şimdi e, ondan alamayabilir. Elinde o ipi olan arkadaşım olur, onu değerlendirmek ister. Ama ısrarla ben sizin yaptığınız ipten yapmak istiyorum diyorsanız yorumlara yazın, ben size mutlaka cevap döneceğim. Eğer yüz gramlık ipiniz varsa bir tane beyaz yetiyor ya da herhangi bir renk, gri yapabilirsiniz, pembe yapabilirsiniz. Kediyi hangi renk yapmak isterseniz bir tane yüz gram yetiyor. Ben iki tane elli gram kullandım. Birazcık arttı bile. Ee, başka söyleyebileceğim, elbiseyi yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Elbiseyi de kendim öyle çabucak tasarlamak zorunda kaldım. Aslında elbiseli bir şey yapmayacaktım. Ama sonra arkadaşlarım Esra Hanım lütfen elbiseli yapın. Hatta şuradan zincir çekip bir tasma da yapabilirsiniz. Ben e, henüz yapmadım. E, elbiseyi tasarladım. Elbiseyi zaten e, videolarda var. E, ama elbisesiz yapmak istiyorsanız da sadece tasma istiyorsanız e, onu da ben videonun sonunda arkadaşlar tarif ettim. Sadece bir tasma yapıp şuraya mesela şöyle yapabilirsiniz. Tasmalı kedi videom var. Aynı şekilde onun tasmasını e, gülünü yapıp buraya koyabilirsiniz. Sizler kendiniz ne istiyorsanız, nasıl istiyorsanız arkadaşlar o şekilde de tasarlayabilirsiniz. Ee, şu kısımlarda zaten videonun e, sonunda da e, bahsettim. Şöyle de göstermek istiyorum. Normal makyaj allığı kullandım arkadaşlar. Makyaj allığıyla renklendirme yaptım. Ama videonun sonunda da belirttiğim gibi eskiz boyası da e, kullanabilirsiniz. Kırtasiyelerde, tuhafiyelerde, e, sanırım çeşitli yerlerde var. Pastel boyalar olabilir. Ben bu kediden buna benzer bir de köpek de çalışmak istiyorum. Eğer sizler de istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. İstekleriniz gerçekten benim için çok önemli. Yani sizler ne istiyorsanız ben ona göre değerlendirme yapıyorum. Ona göre çalışmalar yapıyorum. Bu kediyi yaparken biraz sağlık sorunları yaşadım. Şöyle omuz ağrısı, kol ağrısı ama ona rağmen ben bunu bitirmeliyim dedim. Yani hastanelere gittim geldim ama sonunda e, başarıya ulaştım. Mutlaka yapacağım dedim. Çünkü Instagram'da paylaşıp sizlere söz vermiştim. Çok şükür şu an iyiyim ama örgü ördükçe sizler de dikkatli olun arkadaşlar. Gerçekten ağrılar oluyor. E, söyleyeceklerim e, daha on iki milim göz kullandım. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Van kedisi olarak da yapabilirsiniz. Bir rengini değişik, bir rengini değişik olarak yapabilirsiniz.
Başka burada söyleyebilecek bir şey kaldı mı arkadaşlar? Yine çok mu konuştum <laughs> bilmiyorum. E, dilerseniz yapım aşamasına geçebiliriz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olmadan izlemeyin. Bazen oturum aç e, hatası alıyormuşsunuz. Bazı arkadaşlarım. O da telefonlardan kaynaklı oluyor. Bazı farklı telefonların markalarından. O yüzden Google'a e, YouTube yazın. YouTube'dan Esralı Tarifler yeni olarak aratırsanız oradan abone olabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Bunlar benim için gerçekten çok önemli, çok destek veriyor. E, dilerseniz yapım aşamasına geçebiliriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Evet, şimdi kedimizin ayak kısımlarından başlayacağız. Şöyle patilerinden. Bunu istediğiniz renkle tabii ki işleyebilirsiniz. Ben üçüncüyü de ördüm. Dördüncüyü birlikte öreceğiz. Bunu da yapacağım. Bunu da göstereceğim birlikte. Tabii kedinin rengini siz hangi renk istiyorsanız, ben beyaz yaptım. Beyazın üstüne pembe tırnak e, işlemiş oldum. E, şimdi ip olarak e, arkadaşlar ben hep söylüyorum. E, ip markası vermek istemiyorum. Çünkü benim verdiğim marka pahalı olabilir. Bazı arkadaşlarım alamaz ama ısrarla ben sizin yaptığınız markadan örmek istiyorum derseniz yorumların altına yazın, bu videonun altına yazın. Ben size marka söylerim ama ben, benim hiç marka takıntım yok. Hangisi benim için daha uygunsa, hangisi benim için daha iyiyse onu alıyorum arkadaşlar. Yani malum gerçekten çok fazla e, fahiş fiyatlarda oldu ip fiyatları. Yani buradan kınıyoruz <laughs> şiddetle gerçekten, çünkü satışlar çok zor. Biliyorum yani satış yapmak çok zor. Yaptığımız bir bebeğe mesela yüz lira dediğimizde aa çok pahalı falan deniyor ama hayır, pahalı değil. Çünkü zaten bir ip yedi sekiz lira en uygunu. dört tane renk gitse zaten bunun emeği nerede? Emeğe yani yaptığımız aslında bir bebek yüz elliden iki yüzden aşağı gitmemesi gerekirken maalesef bizler elliye altmışa satmak zorunda kalıyoruz. Ben bile satamıyorum, düşünün yani. O kadar e, sayfalarda paylaşabiliyorum. Hani elimde kalmasın diye daha uyguna vermek istiyorum. Yani uyguna verdiğim halde ben bile satamıyorum. O yüzden e, Allah herkese iş rahatlığı versin inşallah. Bol kazanç diliyorum. Ama emeklerinizin karşılığınızı alın. Şimdi beyaz ipimle sihirli halkamı oluşturdum. altı tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok uzun zamandır bir kedi yapmak istiyordum. Videonun başında da zaten bundan bahsettim. Çok uzun zamandır bir dört ayaklı kedi yapmak istiyordum. Şu Barbie'nin kedisi derler ya, Barbie, Cindy, onun kedilerinden kızım da vardı. Hemen hemen ona benzetmek istiyorum. Zaten görsellerden bakarak da yapıyorum.
Benzetmeye çalışacağım. Tarifi kendim ayarlamaya, uyarlamaya çalışacağım. İnşallah başarılı olacağız. Şimdi ikinci sırada altı tane arttırma yapıyorum. altı sık iğne yaptım. İkinciye altı tane arttırma yapıyorum. Bunu kadife iple de örebilirsiniz. Kadife iple örürseniz daha büyük olabilir. Büyük isterseniz mutlaka kadife iple örün. Şöyle güzel bir yerleşeyim yerime. sekiz, dokuz, on, on bir. Bir tane daha arttırma yapıyorum. Şimdi işaretçimi aldım. Bütün ayakları aynı yapacağız arkadaşlar. Sağ sol ayrımı olmayacak. Ön arka ayrımı olmayacak. Şimdi üçüncü sıramda bir arttırmayla başladım. Bir sık iğne. Her zaman bir sık iğne bir arttırma yaparız. Burada ters gideceğiz. <laughs> Bir arttırma, bir sık iğne. Bir arttırma, bir sık iğne, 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 bir arttırma, bir sık iğne. Şimdi on sekiz adet sık iğnemiz var. Bir sonraki sırama geçiyorum. Bir sık iğne, bir arttırma. Şimdi burada bir sık iğne, bir arttırma yaptık. Şimdi iki sık iğne, bir, iki arttırıyorum. Tekrar bir, iki arttırıyorum. bir, iki arttırıyorum. bir, iki arttırıyorum. bir, iki arttırıyorum. Bir tane tek kaldı. Onu da tek örüyorum. Şimdi yirmi dört adet sık iğnemiz oldu. Şimdi burada üç tane örüyorum. bir, iki, üç arttırıyorum.
bir, iki, üç, arttırıyorum. bir, iki, üç, arttırıyorum. bir, iki, üç, arttırıyorum. bir, iki, üç, arttırıyorum. Son kez bir, iki, üç, arttırıyorum. otuz tane sık iğnemiz var şu an. Bir üst sıramıza geçiyoruz. iki tane örüyorum. bir, iki sık iğne ördüm. Arttırdım. Şimdi dört tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, arttırıyorum. Yine dört sık iğne, bir, iki, üç, dört, arttırıyorum. Sıra sonuna kadar birlikte dört sık iğne bir arttırma örelim arkadaşlar. Evet, dört sık iğne bir arttırma yaptıktan sonra iki tane tekimiz kalıyor. Onları da düz örüyoruz. Şu an otuz altı adet sık iğnemiz var. Şimdi iki sıra boyunca arttırmasız azaltmasız düz örelim. Videomuzu durduralım. İki sıra düz örelim. Sonra birlikte devam edelim. İki sıra düz ördük. Şimdi burada bir tane sık iğne ördüm. Bir tane azalttım. Bir sık iğne ördüm. Azalttım. Bir sık iğne ördüm. Azalttım.
Yine bir sık iğne ördüm. Azalttım. Bir sık iğne ördüm. Azalttım. Bir sık iğne ördüm. Azalttım. Hemen bakıyorum kaç sık iğnem kaldı. bir, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bir sık iğne ördüm ve azalttım. Şimdi sıra sonuna kadar örüyorum. Yani yedi, yedi kere tekrarlamış olduk. Bir sık iğne, bir azaltma. bir. Şimdi düz örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi bir azaltma yapıyorum. Bir sonraki sıramdayım yani. Bir sık iğne, bir azaltma, bir sık iğne, iki kere tekrarladık. Bir daha bir azaltma, bir sık iğne, üç oldu. Bir azaltma, bir sık iğne, dört oldu. Bir azaltma, bir sık iğne, beş oldu. Şimdi düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Şimdi bir tane azaltıyorum. İkinciyi azaltıyorum. Arda arda azaltma yapıyorum. Üçüncüyü azalttım ve dördüncüyü azalttım.
Şimdi düz örüyorum. Şu azaltmayı tekrar yapacağım. Dördüncüyü azalttım ve düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi ilmeklerimizi sayalım. Bir de dolduracağız arkadaşlar şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi yirmi tane e, sık iğnemiz var ve kaç sıra yapmışım ben hemen sayayım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç sıra örmüşüm. Şimdi bunu doldurma, doldurarak gidin arkadaşlar. Doldurun ve sonra şu toynak, e, toynak mı diyorlar buna, yani bu kısımları yapacağız. Tırnak tırnak kısımlarını yapacağız. E, on üç sıra boyunca hiç arttırmasız azaltmasız örelim. İpi koparalım ve bundan üç tane daha örelim arkadaşlar. Toplamda dört tane ayak örelim ve sonrasında gövde kısmı için hazırlıklara başlayacağız. Evet, son bacağımı da ben yaptım. Sizler arkadaşlar dört tane e, yapacaktınız. dört taneyi tamamladıktan sonra artık şu tırnak kısımlarını yapalım. Ben e, pembe ipimi katlarına ayırıp iki kat olarak yapıyorum. Sizler hangi renk yapacaksanız, nasıl isterseniz, kahverengi bir kedi ise mesela e, bej rengi bir kedi yapıyorsanız onun üstüne böyle koyu kahverengi bir şöyle e, tırnak gidebilir. Nasıl isterseniz. Şimdi şöyle aldım bir, iki, üç. Şuradan başlıyorum. Hatta bir tane örneğime bakayım. Hepsinin aynı olmasını istiyorum. Kaçıncıdan çıktığımı da söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle onuncudan çıktım. Şurada kaçtan çıkmışız bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Doğruymuş. Şöyle tekrar battığım yerden çıktım.
iki üç kere ipim nereye takıldı burada? Çok da şeklini bozmuyoruz. Şöyle sıktığımızda hemen bir, iki, üçüncüden çıkıyorum. Şöyle bakayım. bir, iki, üç, dördüncüymüş. Dördüncüden çıkıyorum. Bu gerçi fark etmez arkadaşlar. üç de olabilir. <laughs> Yani ben şimdi diğerlerini öyle yaptığım için aynısını yapmaya çalışıyorum. Sizler için nereden başlarsanız bir tanesini nasıl yaptıysanız ikincisini de aynı yapın ki şekil bozukluğu olmasın. Biraz sıkıyoruz tabii ki. Şimdi bir, iki, üç, dördüncüden çıkıyorum. Yok, burada üçüncüden çıkmışım sanırım. Bu sayıya dediğim gibi çok takılmayın. Ben bir öncekini nasıl yaptıysam aynısını yapmaya çalıştığım için. Tamam, bir, iki, üç. Bütün hepsini arkadaşlar aynı işlemi yapın. Ben bir tanesi son kaldı. Onu sonra da yapabilirim. Şimdi maksat burada size göstermek benim için. Şöyle herhangi bir yerden çıkıyorum. Bunu sıkı bağlayın ki. Ben diğerine sonra yapacağım. Şimdi alt e, kısmını, karın bölgesini yapmak istiyorum. Şimdi bunun için beyaz ipimi alıyorum.
Şimdi arkadaşlar karnın alt parçasını yapacağız. Bunu daha önce ben inekte buzuda kullanmıştım. Şöyle yirmi beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Bir değil ikinciden itibaren toplamda yirmi dört adet sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde bir zincir çekip dönüyoruz ve bunu yirmi sıra boyunca yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna geliyoruz, bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz, yine bir zincir çekip bunu yirmi sıra boyunca yapalım. Evet, bu şekilde yirmi sıra boyunca yaptık. Ben şimdi arkadaşlar bu videoyu burada bitireceğim. Bir sonraki videoda artık gövdeyi birleştirmeyi göstereceğim.